Günümüzde erdiğimiz ve kullanmakta olduğumuz teknoloji sayesinde İstanbul'un fethinden sonra Hazreti Fatih bütün mahkumları serbest bırakmıştı. Fakat bu mahkumların içinden iki papaz zindandan çıkmak istemediklerini söyleyerek dışarı çıkmadılar. Papazlar Bizans İmparatorunun halka yaptığı zulüm ve işkence, işkence karşısında ona adalet tavsiye ettikleri için hapse atılmışlardı. Onlar da bir daha hapisten çıkmamaya yemin etmişlerdi. Bu durum Hazreti Fatih'e bildirildi. O asker göndererek papazları huzuruna davet etti. Papazlar hapisten neden çıkmak istemediklerini Hazreti Fatih'e bir bir gerekçeleriyle anlattılar. Fatih, o dünyada kahreden, dünyaya kahreden iki papaza şöyle hitap etti. Sizlere şöyle bir teklifim var. Sizler İslam adaletinin tatbik edildiği memleketimi geziniz. Müslüman hakimlerin ve Müslüman halkımın davalarını dinleyiniz. Bizde de sizdeki gibi adaletsizlik ve zulüm görürseniz hemen gelip bana bildiriniz. Ve sizler de evvelki kararınız gereğince uzlete çekilerek hala küsmekte haklı olduğunuzu ispat ediniz. Hazreti Fatih'in bu teklifi papazlar için çok cazip gelmişti. Hemen padişahtan aldıkları tezkere ile İslam beldelerinde seyahate çıktılar. İlk vardıkları yerlerden biri Bursa'ydı. Bursa'da şöyle bir hadiseyle karşılaştılar. Bir Müslüman bir Yahudiden bir at satın almıştır. Hiçbir kusuru yok diye satılan at aslında hastaydı. Müslümanın ahırına gelen atın hasta olduğu daha ilk akşamdan anlaşılmıştı. Müslüman sabırsızlıkla sabahın olmasını bekler. Sabah olunca da erkenden atını alıp kadının yolunu tutar. Fakat olacak ya, o saatte de kadı henüz dairesine gelmemiş olduğundan bir müddet bekledikten sonra adam kadının artık gelmeyeceğine hükmederek atını alıp ahıra geri döner. Atını alıp götürmüş ama at da o gece ölmüştür.
Hadiseyi daha sonra öğrenen Kadı Efendi, atı alan Müslümanı çağırıp meseleyi şu şekilde halleder. Siz ilk geldiğinizde ben makamımda, makamımda olsaydım, sağlam diye satılan atın sahibine iade eder, paranızı ondan alırdım. Fakat ben zamanında makamımda bulunamadığımdan hadisenin bu şekilde gelişmesine madem ki ben sebep oldum, atın ölümünden doğan zararı ben karşılayacağım. Benim ödemem lazım diyerek atın parasını Müslümana teslim eder. Papazlar İslam adaletinin bu derece ince olduğunu görünce parmaklarını ısırmışlar ve hiçbir zorlama, hiçbir etki olmadan kendi cebinden mal tanzim etmesi karşısında hayret etmişler. Kadının bunu ödemesine oldukça şaşırdılar. Mahkemeden çıkan papazların yolu İznik'e uğradı. Papazlar orada şöyle bir mahkemeyle karşı karşıya geldiler. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan bir tarla satın alarak ekin zamanı tarlayı sürmeye başlar. Kara sabanla tarlayı sürmeye çalışan çiftçinin sabanına biraz sonra ağzına kadar dolu bir küp altın takılmaz mı? Hiç heyecan bile duymayan Müslüman bu altınları küpüyle tarlayı satın aldığı diğer Müslüman kardeşine götürüp teslim etmek ister. Kardeşim, ben senden tarlanın üstünü satın aldım, altını değil. Eğer sen tarlanın içinde bu kadar altın olduğunu bilseydin, herhalde bu fiyata bu tarlayı bana satmazdın. Al şu altınlar senin der. Tarlanın ilk sahibi ise daha başka düşünmektedir. O da şöyle karşılık verir. Hayır kardeşim, sen yanlış düşünüyorsun. Ben sana tarlayı olduğu gibi taşı ile, toprağı ile, üstüyle, altı ile beraberce sattım. İçini de dışını da sana verdim. İçinden çıkan altınları almaya benim hiçbir hakkım yok. Bu altınlar senindir. Dilediğin gibi tasarruf edebilirsin. Tarlayı alanla satan anlaşamayınca mesele kadıya vurur. Kadı henüz mahkemeye yeni intikal eder. Her iki tarafın iddiası kadının huzurunda tekrarlanır. Kadı efendi her iki şahsa da evlenme yaşında çocuklarının olup olmadığını sorar. Onlardan birinin kızı, diğerinin de oğlu vardır. Kadı efendi, oğlunuzla kızınızı birbirine nikah etsem, tarladan çıkanı da bu çocuklara düğün hediyesi olarak versem, kabul eder misiniz der.
İki Müslüman kadının bu teklifine evet derler. Ve onları evlendirir. Tarladan çıkan küp altını da bunlara hediye olarak verir. Bu olaya çok şaşıran papazlar gözlerine inanamaz, kulaklarına inanamazlar. Böyle bir şeyin hayatta var olduğuna tahayyül dahi edemezler. Dönerler, İstanbul'a gelirler. Padişahın huzuruna çıkarlar, yaşadıklarını bir bir anlatırlar ve biz artık hapishaneye dönmek istemiyoruz. Çünkü senin ülkende böyle bir adalet, böyle bir mahkeme varsa artık zindanda yaşamanın bir anlamı yoktur derler ve padişaha durumlarını arz ederler. Geceniz hayırlı ve mübarek olsun.